Bak beyim, sana iki çift lafım var. 24 senedir senin sahip olduğun sitede yaşıyorum. Bitmeyen sıkıntılar var. Kanalizasyon işini çözmediniz. Bahçem çim yerine bok kokuyor. Sosyal tesis dediniz yok. Mescit dediniz yok. Kedilere köpeklere yaşama hakkı yok. 113 tane kedim var. Onu bile çok görüyorsunuz. Hayvanların çiftleşmesine müsaade etmiyorsunuz. Halbuki param var. Yüzlerce insan çalışıyor emrinde. Yakışıyor mu sana? Onca hayvancağızı bu karda kışta sokağa atmak, aç bırakmak. Ama ben boşuna konuşuyorum. Sevgiyi tanımayan adama sevgiyi anlatmaya çalışıyorum. Sen büyük patron, para babası, fabrikalar sahibi. Sen mi büyüksün? Hayır. Ben büyüğüm. Ben Vedat Güney. Gözümde bir pul kadar değerim bile yok. Ama şunu iyi bil. Kedileri köpekleri dağıtamayacaksın. Bizim aramızda sevgi bağı var. Artık onlara dokunma. Eğer onların bir tüyüne zarar gelirse ben Vedat Güney hiç düşünmeden çeker vururum seni. Anlıyor musun? Vururum ve dönüp arkama bakmam bile.
Hayatım sen kimi aradın?
Sen patron değil misin?
Değilim. Ben burada misafirim.
Nasıl bulacağım ben bu adamı?
Yukarıda herhalde, bilmiyorum.
Hay kafama sıçayım be.